Yeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Chresla. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün fazla bir şey olmayacak arkadaşlar. Bugün hesabıma değişik bir bug geldi. Onu size göstereceğim. <laughs> Şöyle bende olmayan bütün skinler şu an bende var. Nedenini bilmiyorum kesinlikle. Şöyle Bangalore'dan başlayayım. Bangalore'un Heirloom skin'i var bende. Hesaba bug'a, bug'a girdi yani öyle söyleyeyim. Bu skinlerin hiçbiri bende yok. E, ve işin komik yanı leaked skinler de var. Yani önümüzdeki sezon gelecek olan birkaç skin de var. Kilitli ama açık görünüyor. Nasıl bir şeyse. Şimdi şöyle bir Maggie skinimiz var. Bu yanlış değilsem gelecek. Eski sezon da olabilir, emin değilim. Tek tek bakmamız lazım. Bu şu anki eventten gelen etkinlik. Onun dışında Wraith'e şöyle bir skin gelecek arkadaşlar. Wraith'e iki adet skin gelecek. Bu zaten etkinlik skin'i. Şu an bende açık değil ama bug'a girmiş bunlar. Şöyle bir skin gelecek. Pump Crawler diye gördüğünüz gibi. Bunlar yirmi üç Nisan'da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Craft iki bin dört yüz craft'a alınabilecek. Ee, banner zaten bunlar hazır var. Octane'in skin'i olarak bu var. Başka ekstra bir şey var mı? Bunlar bildiğiniz skinler zaten. Şöyle <laughs> yani bütün heirloom'lar da bende açık görünüyor. Nasıl bir bug olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle bu skin gelecek arkadaşlar önümüzdeki sezon. Yani önümüzdeki sezon dediğim yirmi üç Nisan'da. Şu skin gelecek Revenant için, çok çirkin görünüyor ama bir gideri var gibi. Ondan sonra Horizon için ekstra bir şey var mı ona bakıyorum. Şu iki skin mesela bende yok arkadaşlar. Şu ve ee, hangisi? Şu. Şu ikisi bende yok ama değişik bir şekilde bende açık görünüyor şu an. A L G S Bage'im varmış. Garip, bunu deneyeceğim şimdi. Valkyrie, Valkyrie için bakalım ekstra bir şey var mı? Kırmızı skin açılmış bende kendi kendine. <laughs> Garip bir şekilde. Bloodhound'da geliyoruz. Bakayım ekstra bir şeyimiz var mı? Bloodhound'da ekstra bir şeyimiz yok. Yani garip bir bug arkadaşlar. Bazen kendi kendine her şeyi açık görünüyor şu an bende. Ne olduğunu ben de çözemedim. Böyle bir skin var. Bu geldi mi emin değilim. Muhtemelen gelmiş olabilir. Vantage için, Vantage için böyle bir skin gelecek önümüzdeki etkinlikte yirmi üç Nisan'da muhtemelen. Onun dışında G B'ye bakalım. Bu geldi zaten. Böyle bir skinimiz var. Bu geldi mi bilmiyorum. Yani bu hangi kara-, hangi etkinliğe ait onu tam emin değilim. Bunlar zaten bildiğiniz skinler arkadaşlar. Çoğu gelmiş bulunmakta.
Life and Edition. Bunları biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bu gelebilir. Yeni bir skin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Mirage oynayanlar için ekstra bir şey var mı? Yok gibi. Şöyle bir Loba skin'i gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu skin de yakında gelecek arkadaşlar. Böyle yirmi üç Nisan etkinliğinde gelecek bunlar. Şu özellikle. Beautiful Game. Bunlar zaten kendi bannerları. Ee, Newcastle için böyle bir skin gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun dışında Conduit'e Conduit'in zaten skinleri belli. Caustic'e ekstra bir skin var mı ona bakacağım. Bu zaten geldi. Bunlar var. Evet. Caustic için böyle bir skin geliyor arkadaşlar. Fiendish Fumigator gibi ismi yanlış değilsem. Artık doğru söylemiş miyim yanlış söylemiş miyim bilmiyorum. Watson için gelen bir şey var mı bakalım. Bu skin mesela bende yok ama bende açık görünüyor şu an. Neden bilmiyorum. Watson için böyle bir skin geliyor. Çok tatlı, mükemmel bir skin. Yani ben çok beğendim. Harika ötesi gibi bir şey. Çok güzel abi ya. Rampart için böyle bir skin geliyor. yirmi üç Nisan etkinliğine özel. Sakızı bu arada maskenin arkasından çiğniyormuş. Böyle gördüğünüz gibi. Catalyst'te zaten ekstra bir şey yok. Ee, bu sezonun flatline'ı verilecek flatline'ı şöyle. Onu da hemen göstereyim şöyle size. Bu da bug'a girdi bir şekilde. Bu da açılıyor yani. Neden bilmiyorum. Bir sürü farklı farklı skin geliyor arkadaşlar şöyle. Bu sezonun flatline'ı bu şekilde. Hemlock'a böyle bir skin geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniye ulaş. Şöyle Hemlock'un gelecek olan skin bu şekilde. Onun dışında ekstra bir şey var mı ona bakıyorum. Burada bir şey yok. R üç yüz bir için gelecek skin var mı? O da yok. Nemes zaten geldi. doksan dokuz için böyle bir skin getirecekler. Şöyle gördüğünüz gibi. Prowler'da ekstra bir şey var mı ona bakayım. Prowler'da da böyle bir şey geldi zaten. Gel, pardon. Bu ikisi zaten şeyden geldi. Bolt'ta ekstra bir şey var mı? Watson skin'i gördün mü Ulaş?
Yok abi görmedim.
Nerede? Şuna bak. Çok harika bir şey ya.
Şaka yapıyorsun abi.
<laughs> O da gelecek şimdi.
Wraith'in skiniyle birlikte gelecek büyük ihtimalle o.
Aynen, aynen. Aynı sezon gelecek hepsi. yirmi üç Nisan'da geliyor işte hepsi.
yirmi üç Nisan.
Aynen.
Kaç gün var? Daha var. on beş gün var.
Böcek skin'i var mı? Bakayım. Bu da yok. Hızlı hızlı gösteriyorum maksat.
Göster ya. Göster. Güzel bakmış abi ya.
Yani bilmiyorum. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
Niye hep senin başına geliyor onu bilmiyorum ben.
<laughs> Bu nasıl bir... Bunu ilk defa görüyorum ya şeyde. Kraber skin'i var mı? Ona bakayım. O neydi lan? Bu ne lan?
Bu yok muydu?
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Ha pardon, diğeriydi o. Ucu sivri olan.
O budur. Nerede? O budur. Bu başka bir şey.
Ha aynen aynen. Bu farklı.
Bu başka bir şey ha. Bu leaked skin olabilir.
E hadi madem.
Bir saniye kanka. <laughs> Sentinel için gelecek bir skin yok. Pistol'a da serisinden bakalım. Pistol için böyle bir şey getirecekler.
Hmm, az önceki şeye benzemiyor mu o doksan dokuzu?
Aynen. Bu gelecek.
doksan dokuzu birlikte gelecek.
yirmi üç Nisan'da gelecek olan skinlerden bir tanesi. Wingy için. Wingy'nin Battle Pass skin'i var mı bakalım.
Hadi bakalım.
Yanlış değilsem Wingman'a da bir tane geliyordu. Wingman'a
Battle Pass skin'i gelmemiş mi? Görünmüyor mu?
yok. Wingman'a da bu geliyor.
Verim hesabı arada yalandan böyle edit yaparsın.
Şu gelecek.
Şey Battle Pass skin'de geldi diye.
Wingman'a bu gelecek. Bundan sonra Shotgun'a da son olarak bakalım. Rapid Defender. Bunu, bunu da ilk defa görüyorum. Mastiff skin'i. Oğlum bende A L G S Beyci falan var ha Ulaş.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. Tamam, burada da ekstra bir şey yok. P K desenlerine bakayım.
Şeyde ne var?
Oha.
Aa bu şey ya. Bizim Fate'cin.
Hayır, of. Iron Crown desenine bak ya. Tamam bak şimdi Beyci'me bak. Nerede?
Şaka yapıyorsun.
Bug'a mı girmiş? Bug mı buna girmiş? Anlamış değilim. Neyse arkadaşlar, Leaked'lar bu şekilde.
Ranklarda ne görünüyor?
Şöyle melee'ye girdiğim anda Leaked bozuluyor. Yani niye bilmiyorum. Bug, bug olarak bu şekilde takılı kalıyor oyun. Umarım video işinize yarar. Bilmiyorum, ekstra bir şey yok gerçi videoda ama. <laughs> Umarım işinize yarar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu an düzelmiş olması lazım. Bakın şu an her şey kendi yerine geri döndü. Evet arkadaşlar, video bu kadar. yirmi üç Nisan'da bu skinlerin hepsi gelmiş olacak. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.